Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün yine artık aşina olduğunuz Ordu Perşembe'de Mehmet Ali abinin oradayız. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, aleykümselam hocam. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk abi.
Sefa geldin.
Senin videolar her zaman çok izlendi. O küllü serisi, o gruplar, güzel fizikli hayvanlar.
Evet. Allah razı olsunlar.
Bir de izleyiciler de senin tavrını, tarzını da beğeniyor gördüğüm kadarıyla.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar ortam da çok güzel.
Sağ olsunlar.
Daha önce çektik ama yine şöyle göstereyim. Hakikaten burada Mehmet Ali abi burada gençleşiyor işte.
<laughs> Evet.
Yıllar geçtikçe tam tersi gençleşiyor. Hayvanlar da güzel büyüyor.
Evet.
Bayağı bir zaman oldu herhalde biz gelmeyeli, birkaç ay oldu çekim yapmayalı.
Var. Vardır. Belki de fazladır.
Doğru doğru. Değişiklikler vardır. Yeni büyüyenler vardır.
Ne? Var. Gel. Gel oğlum.
Evet abi maşallah güzel fizikli bir hayvan.
Evet bu.
Bu neyin nesi?
Evet, burada bir yavrumuz var. Bu çilin yavrusu. Kendisi kırmızı oldu ama alayım dışarı.
He yani ürkek değilse daha iyi bakarız.
Gel oğlum.
Şöyle vakit var. Geniş geniş çekim yapalım. Göz baynası olsun.
Evet.
Maşallah. Bu hangi ayda abi?
Evet, bu Şubat 19.
Maşallah güzel gelişmiş.
Evet.
Tam horoz olmuş bu tam ya.
Oldu. Biraz boyun tüyleri var yapacak.
He, şu anda normal yani Mart'larda da oluyor, Şubat'larda da.
Evet. Ya bunlar aslında Şubatlar, Martlar daha iyi horoz oluyor. Ocaklar biraz arada kalıyor. Tüy yapsam mı, yapmasam mı, girsem mi, girmesem mi?
Yapsam mı? Aynen aynen evet.
Bu mesela bak tam depe şah kanadını bile atmış yani. Cücük kanadı genelde aslında kalır bunlarda. Bu onu bile çıkarmış bak, son kanadını dizmiş. Güzel bir yavru. 2700.
Allah nazardan esirgesin.
Evet, daha görmedik hiçbir şeyini. Bismillah. Ne tuttuğunu gördük.
Ha, millet Mayıs'ları bile uçuruyor abi sen.
Uçuruyor. Yok.
Sen öyle değilsin gördüğüm kadarıyla.
Ya şimdi bir 10 aylık olması lazım. Geri gidiyor. Bir de atlattığın zaman da yavruyu kiloya gidiyor.
Doğru doğru.
Onun için zaten bunun kilosu var zaten. Şimdi ben bunu bir iki kere atlasam bu 3 kilonun üzerine çıkar.
Ama şey yani kilo boyuna göre hani kalıbı iyi kiloyu.
Bir de boyun tüyleri iyi, kalıbı iyi kaldırır da boyun tüylerini falan tam yapmadı. Bak şimdi bunlar hep kırılacak, yolunacak.
Tabii tabii.
6 ay bir sene geri gidiyor hayvan.
Gerek yok.
Gerek yok. Şimdi biz bunun babasını biliyoruz, anasını biliyoruz, ırkını biliyoruz. Onun için görüp de yani aşağı yukarı tahmin ediyoruz yani ne olacağını 3 aşağı 5 yukarı.
Ya aceleciliğe gerek yok ya.
Bir de gerek yok aceleye.
Ben de hani bir öyle bir iki dakika insan merak edip bir bakıyor da hani tüy yoksa
Ya öyle 2-3 3-5 dakika, 2-3 dakika biz de bakıyoruz zaten. Hani yine de görmedik değil.
yani
Zaten şöyle bir şey oluyor. Biz atmasak da zaten yavru kendi aralarında tutuyor veya tavukla tutuyor, felekle tutuyor. O arada zaten 3-5 vuruşlarından anlıyoruz yani ne olduğunu.
orada Doğru doğru abi. Şu an hayvanlar yayılımdadır herhalde hani şeyler ya.
Evet evet. Genelde boşlar. Kümeste olanlar da var. Boş tutmayanları bir gün birini, bir gün birini veya evde olsam yarım yarım öğlene kadar birini öyle salıyorum işte. Burada yine
Peki yavru alıyor musun şu anda? Var mı civciv?
o bak.
Oo.
Bak. Burada Brezilyalı'nın yavruları var. Kelin kızından.
Hepsi tek tip, tek çiftli değil mi bunlar hep?
Şampiyonun kızından. Evet. Hepsi bu tavuğun yavrusu bunun.
Ya şu civciv yeminin yarısı, üçte ikisi ziyan oluyor gibi ya.
Üçte ikisi hatta fazlası bak. Şuraya yere bak.
Ya bunun bir çözümü yok mu ya? Yani
Ya yok, ne yapacaksın şimdi?
az mesela ben şey düşündüm, yanında duranlar için azar azar döksen, yedikçe bir daha versen.
Hmm. Ve az az veriyorum. Yine de fark etmiyor. Mesela ben sabahtan verdim bunlara. Az yine şimdi verdim biraz önce. Ya ziyan oluyor. Çoğu ziyan oluyor.
Hmm. Her yerde aynı demek ki.
Mesela tabii değişen bir şey, 10 kilo yemin 7 kilosu ziyan oluyor.
Kaç civciv var burada?
Ziyan oluyor. Burada 9 tane olması lazım. Yo, 11 mi?
Daha kalabalık duruyor maşallah.
11 tane var, 11 tane.
Bunlar bir 10 günlük falan mı ya da bir haftalık falan mı?
10, cumartesi bir haftalık olacak.
Tamam tamam. Cumartesi bir haftalık. Güzel.
2 gün sonra.
Maşallah abi.
Evet. Bunlar Brezilya horozdan. Bunlar da yine aynı.
Hep diyoruz işte şu ayı bu ayı ama kimse de yine duramıyor. <laughs> Devam ediyoruz yani az olsa.
Evet. Bu da bu tavuktan. Bu da yine kelin kızı. Anası küllüden.
He, bunu tanıdım. Bunu direkt kafasından tanıdım.
Hmm. Baba kel, anası küllünün kızı. Yavrular Brezilya'dan. Bu tavuktan yine.
Bunlar daha da küçük bunlar.
Bunlar daha yeni çıktı. Bunlar 3 günlük mü? Son çıkan işte bunlar. Son posta.
Senin kümesin de güzel abi. Korunaklı.
Ya evet.
Hayvanlar burada üşümesin civcivler.
Ben zaten burada ellemiyorum. Aşağı yukarı bir ay kadar burada kalıyor. Bir aydan sonra biraz daha geniş yerlere çıkarıyorum.
Ha, aynı ben de öyle yapıyorum.
Ha, şimdi bir de önü de kışa geliyor ya, soğuk. Fazla da gezdirmek, dışarı atmak da.
Tabii tabii hasta olur. Bir tane tutayım mı?
Tut tabii ya. Bir tane de tut, iki tane de tut.
Ay maşallah. Civcivler de tek tip ha, hep aynı.
Evet.
Renkleri falan.
Aynen baba ana aynı ya. Bu tavuktan, Brezilya horozdan. Zaten horozu gönderdik ya aşağıya. Göndermeden önce son yavruları aldık.
Senin abi burada ortam çok güzel de ben az önce söyledim. Arkadaşlar hemen şu arkada şey var. Böyle ormanlık alan var. Köpek var ama yine de kayıp olur burada ya. Yani tilki, çakal.
Ya kayıp ister istemez oluyor tabii ya. Olmaz olur mu? Oluyor. Bak ya o şekilde kayıptan ziyade ölen kalan da çok oluyor ya. Rahatsızlanıyor. Bilmem şu oluyor, bu oluyor.
Ha ne diyorlar? Şeyde sayılır diyorlar ya. Güzün mü sayılır?
Evet. <laughs> Kadın yavrusu güzün sayılır.
He he, kadın civciv.
Evet. Bu da yine o Brezilyalıların yavrularından. Bu geçen senenin derken Ocak yavrusu işte, aşağı yukarı 2 ay sonra yaşına girecek. Bu biraz
Ha, çok uzun, çok taş vermemiş öyle.
yok, vermedi. Boyun tüylerine falan biraz işte yeni yeni yapıyor.
Güzel bir yavru.
Maşallah maşallah.
Ya, bu sene Brezilya aslında iri horozdu. Görünüş olarak fizik kalem yavrular şey oldu. 2-200, 2-300. Şu yavru ne gelecek? Çok gelse 2-200, 2-300.
2-300 lira şey kilo değil ki.
Ha yok değil.
Yani.
Değil yani normal ufak oldu diyorum. Güzel oldu yani.
Bir de kalktığını düşündüğünde mesela iyi yani hani 2-300 ise 2-500 olur, ideal olur yani, şey olmaz.
Tabii. Tabii. Şimdi evet. Boyun tüyü bak bu şimdi çoktan horoz kılığına girmesi lazımdı aslında. Daha boyun tüylerini falan yeni getiriyor. Tüye yeni girdi yani anlayacağın.
Ocak kaç demiş bunun?
Ocak ne? 2-3 falan.
Tamam. Ya ocağın 20'sine kadar benim gördüğüm de o bir tüy yapıyorlar yani.
Evet, evet. Ortada kalıyor. Yapıyor, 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 yapmadı oğlum yapıyor da mesela tez tüye girip çıkmadı. Mesela şu kardeşi bak karşıdaki.
Evet.
O da boyun tüylerini hiç dökmedi. Cücük boyun tüyüsü duruyor.
Doğru doğru abi.
Yani çok bu sene farklı oldu. Niye? Ocaklar öyle oluyor işte.
Bu kümesi de güzel yaptım buraya.
Bu kümesi buraya yaptım. Burada yavrular vardı. Dışarılarda gezerdir. İyi bir horozumuz vardı. Bizim bir arkadaşa vermiştim bir tavukla beraber. Yavrularını da beğendim geçen sene. Dedim ondan bana bir gürklük yumurta biriktir demiştim. O da sağ olsun biriktirdim işte. Yatırdık. Onlar orada duruyor işte.
Kivi pek görünmüyor abi. Kiviler hep yandı mı?
Kivi yok. Yandı.
Hiç mi yok?
Yok.
Tek tük de olsa sana yiyecek kadar hiç çıkmıyor.
Ya yiyecek kadar 3 tane 5 tane öyle var da.
Ha bir grup geldi bak.
Evet bu burada duranlar işte.
Gel.
Gel.
Geliyor mu?
Bak. Gelir.
Ha bak orada bak değişik bir ferik var.
Gel.
Kafası falan.
Var bak. Yeşil bacaklılar falan var bak.
Gelmezler gerçi yem atmayınca da.
Yok ben şimdi aslında geliyor da. Git git git.
Ya benim yabancı bu.
Olabilir.
Yani bunlar hepsi bu kadar mı?
Bunlar iki tane daha var. Bu istemediler bunlar.
Şu değişik var şu.
Bunların baba ana aynı hep aynı. İşte bu şu ferik çok güzel bir ferik.
Kafası gözleri falan.
Evet. O silme bak o yeşil bacak olan. Bunların babaları silmeydi. Anaları Alman'ın kızı. Çok evet.
Maşallah bu dikkat çekiyor bu ferik.
Çok güzel bir ferik.
Bundan yavru alırsın sen ileride.
Tabii bunları iki tanesini ayıracağım.
Şeyler de güzel, horozlar da güzel.
Horozlar da gider. Gelin. Mesela şu yavru. Bu yavru da bu yavrunun çıkımı Haziran 25 falan bunlar.
Güzel büyümüş.
Evet.
Bendeki Haziranlara göre bu gayet iyi büyümüş.
Öyle mi?
Yani bunun babası nasıldı?
Kanatlarda babası çok güzeldi.
Babası annesi yani şey olarak, fizik olarak.
Babası. İyiydi. Kalemli, fizikli, boylu bir yavruydu. Anaları daha şeydi, kilosunun boylusu yavrular veriyordu.
Tamam işte.
Almanlar öyleydi.
Damızlıkla da alakalı.
Evet.
Ha bir de bu da sende geziyor ya.
Evet. Bunlar boş devamlı. Oğlum.
Onun da etkisi var. Gezdikçe daha güzel büyüyorlar.
Evet. Orada kalıyorlar işte.
Bayağı horoz şeyi de yapıyor ha. Horoz hareketleri yapıyor.
Yapıyor, evet. O biraz daha bunlara bakarsan şey oldu. Gelişatlı kalıplı oldu. Az daha iyi gelişti yani. İri mi olacak, ufak mı olacak bilemiyorum.
Şu an bu baktığımız iki civciv grubu dışında başka var mı öyle küçük civciv?
Onlara yakın aşağıda var.
Evet, adamlara bak.
Evet.
Poz verdiler. Allah nazardan esirgesin maşallah.
Çok güzel olacak bunlar. Öyle umuyorum yani.
Bunlar böyle çıktığından beri bu kadar mı? Bunlarda hiç kayıp oldu mu? Azalma falan?
Yok, bir tane öldü yalnız. Burada sabah dövüş etmişler. Gece yattıkları yerde. Öldürmüşlerdi bir tanesini. Bir tane silme biliç vardı. Kardeşleri onu öldürmüşlerdi.
He, daha küçükken de böyle.
He küçükken. Yavru dövüş yapmışlardı.
İyi iyi maşallah. İyi yok.
Yavru da değildi yine. Anasından ayrılmışlardı yine. 2 aylık falan vardı yani.
Güzel yani maşallah. Fazla bir kayıp yok. Bir tane.
He yok, bunlardan olmadı da. Bak. Bak bak, güneşe yatmışlar hocam, bak bak. Bak hocam.
Ha.
Bak hocam.
Ay maşallah maşallah.
Bak.
Burada da var.
Gel.
Abi sende yine var yani, boş değilsin.
Gel. Var hocam ya. Var, olmaz.
Bir yandan devam.
Gel. Gel.
Bunlar hangileri?
Bunlar da hep çilin yavrusu. Yalnız şunun içerisinde şu sarılar şey, bunlar çilin yavruları. Bizim Yusuf'tan yumurta veriyorum, yumurta, evet.
Bak bak bak. Sen bunlara yumurta mı veriyorsun? Alışmışlar.
Şimdi yumurta getirdi zannediyor.
Ay ay.
Bak hepsi de birbirine.
Ay ay ay.
<laughs> Bunlardan yalnız burada bir gürküm daha vardı. O biraz şeydi. Bir iki cücüğü öldürdü burada. O yüzden onu buradan çıkardım. Şimdi bunlar onun yanına gitse de, onlar onun yanına gitse de bir şey yapmıyor bunlar.
Bir tane şurada çapar mı var ya? Çapar olacak gibi.
Bu mu?
He.
O öyle görünüyor, evet.
Kafası falan bayağı değişik.
Hı hı. Bunun 6 tanesi şeyden. O çil horozdan.
Siyahlar mı? Şunlar gezenler mi?
Yok, o çapar olacak dediğinle kırmızılar. Siyahlar Brezilya'nın yavrusu.
Maşallah.
Arap tavuğa vurdum bunu.
Brezilya'dan da yine bayağı şey var burada. Hayvan var.
Brezilya, hepsi Brezilya'dan.
Şunlar da mı?
Bunlar hep Brezilya'dan.
Bunlara da bakalım. Maşallah.
Bunların iki tanesini bir keyifsiz olan var orada.
Subhanallah.
Beğenmiyorum ama.
O olur o kadar abi.
Ya
Ben şey hani bu boydakilere ben Enrokure verdim. Hani böyle kanat düşüklüğü oldu. 3 günde hemen canlandılar. Hem de hafif ya o.
He, endokrin.
Enrokure.
He.
Yani aynı antibiyotik grubu da hani civciv için şey doz olarak iyi yani.
Hmm. Ben de sularına şey koydum. Ecik hafif püskürü de var gibi. Levadox falan var ya.
He, Levodox tabii o daha iyi.
Ha, öyle verdim de o da onu da içmiyorlar. Bak 2 gündür o orada. Ecik acı, çok acı o.
Evet evet.
Levodox dediğimiz.
Burada bayağı civciv var ya.
Bu 12 tane bunda.
Birleştirdin mi sen bunları?
Bunun yok. Buna 3-4 tane kattım. 4 tane bu çilin kızından bundan, bu tavuktan var. Çil bu tavuk.
Maşallah.
Evet, bunun altındakiler genelde şeyden, Red Kid'in kızından. Bu tavuğun altına yatırmıştım. 4 tanesi de çilden.
Çok güzel ama bunu sana bir şey diyeyim mi? Burada civcivler çok güzel bak, yayılıyor, geziyor.
Tabii canım, bir de sıcak oluyor burası.
He, güneşi de alıyor.
Geziyorlar işte ya. Bu kadar imkanımız var ama yine de dediğimiz gibi olmayınca burada bu horozumuz var.
Güzel abi senin.
Gart olarak iki horozum var. Biri bu tüyde.
Sende durmuyor horoz ya. Yani gidiyor, isteyen çok oluyor.
Ya durmuyor. Şimdi bende yavru çok oluyor. Yavru çok olduğu zaman da büyük horozları gezdiremiyorum. Gezdiremediğim zaman da horozlar ziyan oluyor. Yani taş toprak yemesi gerekiyor, şu bu. Bir de dura dura ne kadar duracak?
Doğru doğru.
Şimdi bu horozun bu sene sezonu.
Evet.
Bu sene de sahalara girmezse bir şey yaramıyor yani. Ne yapacaksın? Damızlık yapacaksın. Damızlık da hepsi damızlık mı olacak?
Öyle öyle. Ya sonuçta süs hayvanı değil bu.
Yani süs hayvanı değil. Ne yapıyoruz? İşte isteyen oluyor, eş dost oluyor, değerlendiriyoruz işte. Yine
Öyle abi, bu masraflar da bir şekilde çıkacak.
evet. Bu da iki tane kart horozum var. Biri o, biri bu. Bu da geçen senenin o dik kuyruklu horozumuz vardı bir tane.
Onun.
He, onun yavrusu işte. Kaç? 2400 falan bir yavru. Yavru derken horoz yani.
O giden Brezilya'nın böyle yetişmiş yavrusu var mı?
Tüyde.
Hani böyle elini falan gördüğün.
Elini falan gördüğümüz Brezilya'nın yavrusu. Yukarıda gösterdiklerim Brezilya'nın işte.
He he, tamam tamam.
Bu 4, 5, 5 tane yavrusu var.
Maşallah. Bu aynı küllere benziyor.
Bu evet, bu efsanesiz küllünün yavrusu.
<laughs> Efsanesi mi?
<laughs> Efsane küllü var ya bir arkadaş.
Evet evet evet.
<laughs> Şimdi ben de o arkadaşa şey olmasın diye ben de efsanesiz küllü koydum.
Güzel güzel. Ya bunların da gösterişi, fiziği çok güzel ya.
Evet.
Bu hikayede paylaştığın hangisiydi? Bu değildi ama o. O başkaydı. O kırmızıydı herhalde.
Hikayede paylaştım şudur.
Ha, onu da bir salalım.
Salacağız.
Onun da onu
Bu ocak yavrusu.
tarttın mı abi? Baktın mı?
Bunu mu? Bunu tarttım mı derken 2700 falandır ya. Bilmiyorum ki, orada tartım ya. 3 kilo yoktur. Ama 2700 2800 vardır galiba.
Güzel maşallah, fiziği falan da.
Belki 3 de vardır. Biraz ağır geldi bana.
2.800 diyelim, 900.
He, 2950 falan.
2.900 var. Ama şey hayvan. 2.900 de böyle yani bodur hayvan değil.
Yok yok, kalemi fiziği iyi.
Hmm.
Ocak yavrusu.
Ya da, zaten şimdi şöyle, küllüler zaten normalde biliyorsun güzellik yarışmasında bile zaten 3 kilo 100, 3 kilo 200 o civarlarda giriyorlar. Normalde 3 kilonun altında pek yavrusu olmuyor yani. Ufak tavuğa da vursak 2.800, 2.900'ün altında yavru vermiyor.
Ama çok kasalı hayvanlar veriyorlar ya.
Evet, kasalı evet.
Yani boy pos yerinde.
Omuz kemiklerine bak, omuzlarına bak.
Evet evet. Şu şeyi merak ettim, hikayedekini.
He.
Bakalım, bu da çok güzel.
O da o babaları aynı bununla onun anası farklı.
O da böyle bayağı böyle geniş omuzlu şey bir hayvan.
O daha şey kalemli fizikli.
Biri de dışarıda bekliyor ha sanki.
Gel. Gel. O bu yavru.
Ya maşallah.
Allah. Bu daha kalemli ondan.
Evet evet.
Bu Alman'ın kızından. O yeşil bacaklı bir tavuk vardı. O ondan, onun anasıyla bunun anası farklı. Babaları aynı ama.
Anne de şey. Ben kardeş deyince anne bir baba bir öz gibi düşündüm.
Yok yok. Yok. Anaları farklı. Bu da işte yeni tüyde şu anda. O biraz daha bundan önce çıkacak gibi.
Baksana maşallah.
Ama bu ondan bayağı bir boylu. Bir farklı bu.
Boylu boylu.
Bilmiyorum.
Ve ben sana bir şey diyeyim. Hani diğeri biraz daha kilo alır da bu bir de çok kilo almayacak bir yapıda.
Öyle görünüyor evet.
Kalemlerinden falan bakınca.
Çünkü anaları o demin demiştim ya Silmenli olan Alman'dan diye. Onunla tavuk tarafından şeyi var. Onlar kalemli kilosuz verirler genelde. Gel gel.
Bu daha bir şey olmuş. Daha bir ideal olmuş.
Gel. Evet.
Evet, bunu da tartıyoruz arkadaşlar. Bakalım sizlerin huzurunda. Bu arada tartım da 10 numara yani.
<laughs> Evet ama bu var galiba 3 kilo. Yok onu ha, aynı onunla aynı mesela. Bu ondan 2 ay büyük bu. Bu güzlek. Kasım yavrusu bu.
2.900 ama Allah bu farklı yani.
3 kilo 200, 3 kilo 300'ün boyu var yani bunda.
Var var. Bu farklı bu.
Hmm.
Güzel. Ya şu şeyden ben direkt artık anlıyorum ya. Bacak kalınlığından bile anlıyorum yani.
Değil mi? Tabii kilosunu.
Hani ne olacağı belli oluyor.
Hmm. Tabii. Bu onun kadar olmaz yani.
Evet evet. Yok bu güzel. Maşallah.
Bu neredeyse yaşına geldi yani. Evet.
Ben şöyle çekeyim abi bir dakika.
Evet yaşına geldi. Bu 10 gün sonra yaşında yani.
Heybetli heybetli.
Evet. Güzel.
Güzel maşallah. Evet arkadaşlar 20 dakika olmuş.
Bu
Bu birinci bölüm olsun. İkinci bölümde tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.
evet.